Gelelim gerçek gazetecilikle ilgili bir canlı yayın yapmaya. Meslektaşım, öyle tatlı su gazeteciliği değil, hele yerel basında, hele Anadolu'da, hele güç odaklarıyla o küçük şehirlerde burun buruna gelerek gerçek gazetecilik yapmak hiç kolay değil. Gerçek gazeteciler bedel öder. İşte birisi, iyi tanıyorsunuz o gerçek gazetecilerden, Sinan Aygül. Bir görebilir miyim Sinan'ı? Şöyle karşıma gelsin. Geldim. Hah, volde bir göreyim. Sinan Bey, değerli meslektaşım, bugüne kadar konuşmadık, tanışmadık ama haberlerimizi karşılıklı takip ediyoruz. Bu haberciliğin, bu gerçek peşinde koşarken ödediğin bedel, yüz akısın. Seni bu canlı yayında ağırladığım için de çok mutluyum. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim Ekrem abi. Çok teşekkürler. Takip ediyoruz tabii. Birebir tanışmamış olsak da meslektaşız. Bir avuç kaldık zaten ne yazık ki.
Evet, iyisiniz.
İyiyim. Yani bu şartlar altında olabilecek en iyi durumdayım.
Gayet iyi görünüyorsunuz. Gayet iyi görünüyorsunuz. Biliyorsunuz meslektaşımızın başına çok sayıda yaptığı habercilikten dolayı problem geldi. Bugün yeniden bir haber gerçekleştirecek, yapacağız. Neyi yapacağız? Yanlış konuşmayayım. O da şu. Kızılay'ın fakir fukaraya, garip gurebaya dağıtılsın diye kavurma kutuları var, konserve kutuları. Gazeteci arkadaşım Sinan Aygül onun peşine düşüyor. Bir AK Partilinin otelinde Kızılay'ın kavurmalarının kullanıldığını görüyor. Fakir fukara, garip gureba, AK Partili zenginin oteli haberleştiriyor. Ödül alması gerekirken bugün Sinan Aygül yargılanmaya başlandı. Sinan, neler oldu? Çok hızlı meseleyi bugüne getirir misin?
Evet, 2020 yılında AKP Bitlis Milletvekili Cemal Taşar, kardeşi Kızılay Tatvan Koordinatörü Battal Taşar'a ait otelde Kızılay'a ait konserve etlerin tüketildiğine dair bir haber yaptım. O haberden sonra aradan 3 yıl geçtikten sonra hakkımda soruşturma açılmış. İş yerine izinsiz girişten ceza almışım. Habere ilişkin bir şey yok. Haber zımmen doğrulanmış, dolaylı yoldan doğrulanmış. Müfettiş raporu var ortada. Haberle ilgili ödül de aldım. Çağdaş Gazeteciler Derneği'nin yılın gazetecisi ödülünü de aldım. Aradan 3 yıl geçtikten sonra işte absürt bir gerekçeyle bir iddianame hazırlanmış ve oradan 6 ay hapis cezası aldım dün ne yazık ki.
Geçmiş olsun. Düşünebiliyor musunuz? Bir yanlışı, bir eksiği, bir yolsuzluğu haber yapıyorsunuz. Ardından siz mahkum oluyorsunuz. O zaman sorayım. Sevgili meslektaşım, haber üretme, gerçeğin peşinde koşma, böyle bedel ödeme seni çalışma aşkından, şevkinden bir parça geri tutuyor mu?
Aksine daha da arttırdı. Yani bugün böyle değil. 13-14 yıldır bu durumdayım. Ne yazık ki tabii onlarca hapis cezası aldım. 153 soruşturma var hakkımda. 7 defa cezaevine girdim. Tabii tehditler, şantajlar, saldırılar. Yani bunun tabii şeyi yok. Yani çetelesini bile tutamıyorum ne yazık ki artık. Ancak susturmak ve otosansüre en azından sebep olmak yerine gittikçe daha çok gazetecilik aşkını kamçılayan bir durum söz konusu açıkçası. Yani ben nezarette de haber yaptım, cezaevinde de çok haberler yaptım. O durumlarda bile haber yaptım. Bunun çok da beni zorlamıyor ama ne yazık ki kötü bir durum tabii. Bu basit bir durum değil. Bu kadar direnebilmenin bedeli çok ağır yani. Bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödüyorum. Bana çok pahalıya mal oluyor. Belki gazetecilik yapıyorum, yaptığım gazetecilik iyi şeylere vesile oluyor ama bana da çok pahalıya mal oluyor açıkçası.
Evet. Peki Kızılay'ın fakir fukara için hazırladığı kavurmalarının zenginlere otelde servis yapılabildiğini gösterebilmek. Ne oldu? Kızılay meselenin neresinde? Soruşturma, o konudaki gelişmeler ne aşamada?
Evet, şimdi 3 yıl önceki bir haberde aslında bu süreçler 3 yıl önce tüketildi. Şöyle oldu. Benim haberimden sonra Kızılay müfettiş görevlendirdi. Müfettiş gelmiş, bir soruşturma yapmış. Onun raporunu da ben dün yeni gördüm. Raporu da görmemiştim. Dosyada gördüm. Teftiş neticesinde Kızılay şube yöneticileri, o dönemki temsilciler görevden alındılar aslında. Zımni olarak kabul edildi benim haberimin doğru olduğu.
Hı hı.
Ancak adli bir soruşturma tabii ki başlatılmadı bununla ilgili. Yine olduğu yerden belki devam ettiler farklı alanlarda iş yapmaya ama bu haber gerçekten çok önemli bir haberdi. Yani ben uzun yıllardır yolsuzluk haberleri yaparım. Bu benim uzmanlık alanım ama meslek hayatımda böyle bir yolsuzluk haberi yapabileceğimi artık düşünmüyorum açıkçası. Yani bu kadar durumun vehametini bu kadar net gösteren ve nereye kadar düşüldüğünü, seviyenin nereye düştüğünü gösteren başka bir vaka bulabilir miyim meslek hayatım boyunca açıkçası düşünmüyorum. Bu anlamıyla çok önemli bir haberdi aslında. Haberim ödüle de layık görüldü o dönem ve o günden bugüne kadar da kamuoyu gündeminden hiç düşmedi aslında, hiç unutulmadı. Belki birçok iyiliğe vesile oldu. Birçok Kızılay yöneticisi ya da bürokrasideki birçok insanın kendisine bir noktada çeki düzen vermesine sebep oldu aslında. Bu yanlışların yapılmasının önüne geçildi belki diye düşünüyorum. Bu anlamda faydalı bir haber oldu.
Evet.
Tabii 3 yıl sonra gelen 6 aylık hapis cezası çok mu önemli? Evet, bana çok belki zarar verecek ama mesleğimi yapmamı çok engellemeyecek ve değdi mi değdi bana sorarsanız. Ben gazeteciyim, girdiğim yolu biliyorum.
Evet.
Bu işin meşakkatli bir yol ve bedeli var bunun.
Hı hı.
Bunu göze alarak zaten bu işin içerisindeyiz.
Evet.
Hele ki böyle bir dönemde. Ama değdi habere diye düşünüyorum.
Evet. Son bir soru, belki de çok daha dikkat çekici bir soruyu sona sakladım. Sevgili meslektaşım, Nerede? Depremde Kızılay'ın yapılan ihmali, yanlışları gördük. Belki de 3 yıl önce senin yaptığın şu haber bir işaret fişeği olacak. Kızılay bir iç denetimden, iç temizlikten geçecek. Belki depremde çok daha net, iyi, doğru bir duruş sergileyecekti. Şimdi aklıma geldi. Hadi son cümlelerin olsun. Biz her şeyimizle Halk TV olarak yanındayız. Gerçek gazeteciler olarak yanındayız. Seni yalnız bırakmayacağız. Ama ne dersin bu soruma?
Yani aslında gazeteciliğin temel amacı da bu. Gazetecilik dördüncü güçtür derken aslında bundan bahsediyoruz. Halk adına, millet adına, kamuoyu adına ilgili erkleri denetlemektir gazetecilik. Evet, denetledik. Aynı zamanda denetledikten sonra bunu kamuoyuyla paylaştıktan sonra mülki, idari, adli bütün mercileri ve toplumun reflekslerini de harekete geçirebilmek gerekiyor. Evet, halk harekete geçti, refleks gösterdi. Belki kısmi bir görevden alınma oldu ama gerçek anlamda ses getirmiş olsaydı, gerçekten denetlenmiş olsaydı, siz ne yapıyorsunuz diye bir sorulmuş olsaydı bunlara, o depremde yaşanan rezillikleri belki yaşamayacaktık ne yazık ki.
Evet.
Acı olan mesele bu.
Evet.
Buradan ders çıkartmadık.
Evet.
Yine depremden sonra ders çıkartıldı. Bu da ayrı bir konu, bu da ayrı bir tartışma konusu. Ancak gazeteciliğin görevi bu. Nerede aksayan bir şey varsa, nerede yanlış bir durum varsa bunu kamuoyu adına denetlemek, eleştirmek, yeri geldiğinde teşhir etmek.
Evet.
Biz bunu yapmaya devam edeceğiz. Keşke o zaman haberim çok daha fazla ses getirmiş olsaydı.
Evet.
Keşke Kızılay'ın o zamanki yöneticilerin tamam işleyişiyle beraber değişmiş olsaydı da depremde dört dörtlük bir Kızılay olmuş olsaydı.
Olur. Evet.
Amacımız bu.
Sevgili Sinan Aygül, tekrar ediyorum, her şeyimizle yanındayız. Bir roman okudum, hayatım değişti. Bir haber yaptım, hayatım kabusa döndü. Ama gerçeğe, hakikate olan yolculuktan vazgeçmeyeceğiz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere yeniden.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Peki.